Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu bize şöyle haykırır. Ey kardeşlerim! Unutmayınız, asıl insan ruhtur. Şu gördüğünüz beden ise onun atıdır, onun bineğidir. Ey kardeşim! Sen atının üzerine binmiş giden şerefli bir mahluksun. Ruh atının sırtına binmiş, bedenin sırtına binmiş. Dizginlerini iyi tutasın. Atı kendi haline bırakmayasın. İnsan ruhunun ihtiyacını aramak yerine bedenin ihtiyacının peşinden giderse, sadece derdi yemek, içmek, gezmek, eğlenmek olursa, sanki atının dizginlerini bırakmış bir süvari mesabesinde olur. Ey insan, ey Müslüman, eğer ruhun gafil olur da seni götüren, gezdiren, sürükleyen, sırtında taşıyan atın istediği yere gidecek şekilde serbest bırakılırsa, ki bugünün zevk kuşağı, bugünün Allah tanımayan, ilah tanımayan, yaratıcı tanımayan asi insanında olduğu gibi kendini sadece bedenin hazlarından ibaret gören zavallı insanın yaptığı gibi, ey ruh, ey insan, eğer atının dizginlerini bırakır, atını istediği yere gidecek şekilde serbest kılarsan, seni ahire değil, ahıra götürür buyurur. Ahire değil, yani cennete değil, seni ahıra götürür. Onun için ahıra gitmeye layık, ahırda başlayıp ahırda bitireceğimiz bir hayata talip oluyoruz. İşte yapılması gereken şey, evlatlarımızın da kendimizin de asıl ruhtan, manadan ibaret olduğunu unutmadan, bedenin aç kalmasından çok ruhun aç kalmasına kaygılanmalı, telaşlanmalıyız.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.